Kısa ve net bir soru abiciğim. Nereye kadar oyun oynayacaksın? Geçen gün sizlerden sorular istemiştim. Hani sorun ne merak ediyorsanız diye. En çok aldığım sorulardan bir tanesi de bu tip sorulardı abi. Hiçbir gün oynamaktan sıkılacaksın diye korkuyor musun falan gibi. Yaşlanınca oynamayı bırakmaktan korkuyor musun gibi sorular vardı. Neden oyun oynamayı bırakmakla ilgili böyle bir algı var onu da anlamıyorum. Ya hiç böyle etrafınızda ne bileyim internetten oyun oynayan böyle yaşlılar yok mu? İşte Okey olur, işte Farmville olur zamanında Facebook'tan falan filan. Hani amcanız, teyzeniz, cartınız, curtunuz falan filan hiç görmediniz mi yani? Şimdi biz de abi yaşlanınca hani Farmville değil de normal oyunlarımızı oynayacağız. Hatta ben bizim jenerasyon yaşlandığı zaman ciddi anlamda oyun ekosistemine dahil olacağını düşünüyorum. Hatta bize özel oyunlar bile yapılacak bence. Şu an mesela aksiyon oyunlarının pek çoğu iyi refleksler istiyor ya mesela. Bir yaşlı modu olur yani oyunlarda bence. Hani easy, normal, hard bir de yaşlı. <laughs> Anladın mı? Hani sen artık amcacım sen yavaş oynarsın diye modlar çıkar diye düşünüyorum. Gittiği yere kadar oynarım ya. Niye sıkılayım ki abi oyun oynamaktan? Film, dizi izlemekten daha keyifli geliyor bana oyun oynamak. Dost Bey'e Dost Kayaoğlu'ndan bahsediyor. Düğünde ne takacaksınız? Cevap gelmiş zaten. Elden Ring'in <laughs> DLC'si. 10 numara hediye. Şu an piyasada çok el konsolu var. Hangisini önerirsin? Tamamıyla senin zevkinin ne olduğuna bağlı. Yani ağırlıklı olarak PC oyunlarını oynamaktan zevk alıyorsan Steam Deck şu anda alınabilecek en ideal konsollardan bir tanesi. Ama ben Nintendo ürünlerine meraklıyım. Nintendo'dan gelecek şeyleri oynamayı istiyorum. Zelda'da oynayayım, Mario'da oynayayım diyorsan abi Switch tabii yani. Ama PC tabanlı bir konsol alacak olsam şu an Steam Deck'i tercih ederim gibi geliyor. Steam Deck'in OLED versiyonundan bayağı pozitif bahsetmiş insanlar. Ben OLED versiyonunu kullanmadım. Almayı da düşünmüyorum. Gerek yok şu anda o kadar masrafa yani ama herhalde PC tabanlı bir şey arıyorsam onu alırdım. Ama el konsolu piyasası hareketlenecek daha yani. Ben PlayStation'da, Xbox'ın da buraya birkaç sene içerisinde tekrardan gireceğini düşünüyorum. Ekşi Sözlük'te veya diğer sitelerde hakkında yazılan yazıları önemsiyor musun? Özellikle negatif olanları diye. Genelde çok okumuyorum. Yani Ekşi Sözlüğü okuyorum ama mesela kendimle alakalı şeyleri okumayı bıraktım uzun bir süredir yani. Ama tabii Twitter'da sağda solda veya herhangi bir yerde falan filan muhakkak yani kendimle alakalı eleştirileri görüyorum. Hani özellikle açıp bakmasam bile denk geldiği oluyor. Hatta bazen şaşırıyorum böyle çok alakasız videoda benimle alakalı bir şeyden bahsedildiğini falan görünce böyle ne oluyor lan falan dediğim oluyor yani. Negatif eleştirilere takılmıyorum, tam tersi hatta yapıcı bir şey söylemişse yani hani ne demiş anlamaya çalışıyorum ama böyle küfür, hakaret vesaire sinir bozucu şeyler varsa da onlara da böyle takılmam herhalde 20 saniye falan sürüyor yani. Hani bir okuyorsun böyle ne diyorsun lan sen diyorsun, sonra 10 saniye sonra unutuyorum yani. Ya yıllar içinde o kadar çok şey duydum, o kadar çok şey <laughs> söylendi ki bana yani artık hani bir şey sinir olma eşiğim, sinir olma katsayım çok düşmeye başladı. O yüzden genelde iyi hissettirdiğim insanların, hayatına gerçekten güzel dokunuşlar yapabildiğim insanların yorumlarıyla hayatıma devam etmeye çalışıyorum ben de. Oyun sektörü sence tahmin ne zaman VR odaklı gitmeye ve önem vermeye başlar? Ben VR oyunlarının ana akım oyun olabileceğini düşünmüyorum. Bunu hep söyledim, hala daha söylüyorum. Ancak şöyle bir şey olabilir. Bu Apple Vision Pro çıktı ya şimdi. Apple Vision Pro gibi cihazlar hayatımıza girer, yaygınlaşır. Yani normal işler için aldığımız cihazlar olur bunlar. Tıpkı telefon almak gibi vesaire. Sonra onlarda oyun oynar mıyız? Oynarız ama oynarız dediğimde ekran olarak kullanırız onları. Yani orada VR oyun oynamayız da bir ekranımız olur. O ekrana bakarak normal oyunumuzu oynamaya devam ederiz. Ben şu VR olayının hani böyle VR'la el kol hareketleriyle oyun oynamanın ana akım olabileceğini düşünmüyorum. Yani şu kontrolcünün veya klavye mouse'un verdiği rahatı hiçbir zaman VR oyunu veremeyebilir. Evet çok gerçekçi. Eyvallah ama hani elin kolun fiziğin sen olduğun sürece limitin var abi. Ben Superman değilim sonuçta yani elimi kolumu belli bir hızla sallayabiliyorum. Yani VR cihazları herkesin hayatına girebilir. Hatta bundan 10 sene sonra herkes böyle gözlük gibi VR'lar takabilir falan filan ama bunun motivasyonu oyun olmayacak bence.
Elder Scrolls 6 hakkında beklenti nedir? Starfield'dan sonra beklentin düştü mü? Starfield'dan sonra beklentim düşmedi ama Starfield'ın toplum tarafından çok sevilmediğini görünce merak ettim. Bethesda ne yapacak acaba diye. Çünkü Starfield tam benim aradığım oyundu yani. Bethesda'dan beklediğim oyundu yani. O Bethesda'nın verdiği tadı aldığım oyundu. Bana sorarsanız da Fallout 4'ten daha iyi. Fallout 76'dan kat kat daha iyi. Ancak belli ki insanlar Bethesda'nın yapısından veya gittiği yönden çok memnun değiller. Acaba Bethesda şu an şeyi düşünüyor mu yani? Elder Scrolls 6'da daha dramatik değişiklikler yapalım diye düşünüyorum. Mesela bence oyun motorlarını acilen yenilemeleri lazım. Çünkü teknik olarak gerçekten Starfield artık günümüz standartlarının altında kalıyor. Yani görsel kaliteden bahsetmiyorum abi. Her yere girdiğinde yükleme olması çok can sıkıcı bir şey. Ya bunu oyunu en çok beğenen insana sorsan o da der yani evet bu can sıkıcı bir durum diye. Bundan acilen kurtulmaları lazım. Aynı zamanda böyle animasyon vesaire çatışma mekaniklerinde de bir devrime gitmesi gerekiyor bana sorarsanız. Bunlarla alakalı ne düşünüyorlar onları çok merak ediyorum. Yani onu da çıktığı zaman göreceğiz. Ben hala çok iyi bir oyun olacağını düşünüyorum açıkçası. Hocam Anomaly Agent'dan sonra eminim bir fikriniz vardır. Bu fikirler neler ve sağlam sponsorluk anlaşmaları yapılırsa çok daha beklentili, grafik olarak daha üst seviye oyunlar görebilir miyiz? Sağlam sponsorluk anlaşmaları derken sağlam yatırım almak bu. Arkadaşlar dünya kadar yatırım alsak da bizim oyun yapmamız bir anda böyle Call of Duty grafiklerine falan çıkmamızın imkanı yok. Ya şöyle bir algı olabiliyor insanlar, ne kadar çok param varsa o kadar iyi oyun yapabilirsin diye ama problem sadece para değil. Ya bana bugün mesela gidip biri 100 milyon dolar verse abi bu parayla full oyun yap dese ben gene beceremem, batırırım. Çünkü o bilgi bende yok. Yani o bilgi Türkiye'de kaç tane insanda var onu da bilmiyorum yani. Ben çok fazla insanda olduğunu zannetmiyorum. Yani o kadar büyük bütçeyi yönetmek, o bütçeyle bir planlama, programlama yapmak tecrübe isteyen işler. Bu alanda uzmanlık isteyen işler. Bizden bu uzmanlığı kazanmaya çalışıyoruz. O yüzden ne kadar çok para alırsak o kadar iyi oyun yaparız. Doğru bir denklem değil. Anomaly Agent'da yer alan yakında gelecek olan mod ne zaman gelir? Serseri mod diye bir mod vardı. Yakında gelecek olarak not düşmüştük kenarına. Şu anda üzerine çalışıyoruz. Beklediğimizden bir tık daha uzun sürdü. Aslında bir challenge modu gibi olacak ama roguelike elementleri olan bir challenge modu gibi olacak bu. Tahminim 3 hafta içerisinde çıkacağımız yönünde. Hani Mart'ta çıkacağız gibi duruyor. Şubat'ta planlamıştık ama Şubat'ta yetişmeyeceği çok net anlaşıldı yani. Mart'ta çıkacak gibi duruyor. Herhalde bir 10 gün içerisinde tam tarihi netleştiririz diye düşünüyorum. Bedava bir update olacak bu arada. Yani öyle bir ücretli bir update falan değil. Videolarını editledikten sonra izlerken sen de yemek yiyor musun abi bizim gibi? Vallahi yemek yemiyorum da kahve içiyorum. <laughs> Editi bitirip böyle abi hani kulaklığı koyuyorum. Koyduktan sonra kahvemi alıyorum ve bir yandan dinliyorum, bir yandan bakıyorum yani. Enis'in ortalama günü nasıl geçiyor? Sabah kalkıyorum, Eren geliyor yanıma. Baba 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 diyor. Onu alıyorum şöyle bir kucağıma. Onunla iki oynuyorum böyle. Bir saatte onunla takılıyorum aşağı yukarı. Sonra Eren'in annesi gezmeye gidiyor genelde. Ben de masa başına geçiyorum. Bilgisayar başına oturuyorum ve bilgisayar başında akşama kadar takılıyorum. Yani oyun oynayacaksak işte o anda oyuna bakıyorum. İş yapılacaksa işe bakıyorum. Montaj varsa montaj. Toplantı varsa toplantıya giriyorum. O günün programı neyse yani. Bir odam var. Şu gördüğünüz oda işte. Yani genelde akşama kadar buradayım. Genelde 5-5.30'a kadar buna bakıyorum bu arada yani. Sonra tekrar Eren'le oynuyorum. 2 saate yakın böyle. Eren yatana kadar Eren'le tekrardan oynuyoruz, oynuyoruz, takılıyoruz falan filan. Eren yattıktan sonra tekrardan bu odaya geliyorum. Ve işte bir şey izleyeceksem belki bazen ona bakıyorum. Bir şey oynayacaksam onu oynuyorum. Genelde akşam saatlerine getiriyorum. Yani akşam 8 ile gece 2 arası benim oyun oynama veya işte araştırmam, bakmam gereken bir şey varsa ona bakma saatlerim oluyor. Bazen ama montajın yetişmesi gerekiyor, kurgunun yetişmesi gerekiyor falan. Tekrar oturup montaj yaptığımda çokça oluyor. Yani %90 günüm böyle geçiyor. Yani anlatınca çok heyecanlı gelmedi. Farkındayım, zaten heyecanlı da değil.
Eren.
Eren. Oğlunla oynamak istediğin veya onu oynatmak istediğin oyun listesi yapar mısın diye. Oğlunla oynamak istediğin bir oyun listesi yapmak için erken bence şu an. Bir bekleyeyim hani biraz daha yaşı büyüsün de oyunu açacak bakalım. Ondan sonra yaparız yani. Kendisinin bu arada ilk gördüğü oyun Helldivers 2 oldu. İkinci gördüğü oyun da Elden Ring oldu. Şu anda Elden Ring'de yeni bir karakter açtım. Build yaptım. DLC'den önce bir daha yeni bir karakter yapmak istiyorum. Tabi Elden Ring'de bir oyun durmuyor biliyorsunuz yani. Start'a basınca durduramıyorsunuz oyunu yani. Tam gene Elden Ring'i oynarken bir yerde öldüm. Rünler düştü. O rünleri almaya gidiyordum geri. Eren böyle ağladı. Şebnem de o sırada bir şeyle uğraşıyordu. Hemen çocuk kaptım. Oğlum dedim gel buraya, kucağıma oturttum. Rünlerin peşine <laughs> koştuk. Hiçbir vahşet göstermedim. Yani hiçbir şekilde vahşet göstermedim yani. Hani sadece zıplaya zıplaya bir yerlere gidip rünlerimi geri aldım ve oyundan çıktım direkt ondan sonra. Bu durmayan oyunlar ebeveynler için çok sağlıksız arkadaşlar. Lütfen yapımcılara sesleniyorum. Oyunlarınız dursun. Yani duran oyunlar yapın. Basınca start'a durduralım şu oyunları. Anlıyorum online feature açık olduğu için durmuyor. Okey yani de hani genelde bir ayarlayın oğlum şey işte. Tam bu noktada videomuzun destekçisi Vodafone Freezone'un altın yumurtlayan linkini de bir hatırlayalım. Geçtiğimiz videoda bahsetmiştim. Vodafone Freezone'un altın yumurtlayan bir linki var. Vodafone Link At sayfasından oluşturduğun linkle arkadaşın, dostun oturdukları yerden Freezone'a getirenler getirdikleri kişi başına 300 TL kazanıyor diye söylemiştim. Tekin bunu dedikten sonra da uygulayan cep harçlığını Vodafone'dan alan bazı arkadaşlarımız da olmuş yani. Bu da mutlu etti beni. Sistemi hatırlamak isteyenler için abi sen arkadaşına linki atıyorsun, onu getiriyorsun, sen 300 TL kazanıyorsun. O da Freezone'un güzelliklerle dolu dünyasına gelmiş oluyor. Mesela ne bu güzelliklerden birkaç tanesi? Her ay tarifesine ek 60 GB'a kadar hediye internet, KFC'de seçili menülerde 70 TL indirim. Daha bunun üzerine bir sürü şey daha var tabii yani. Merak edenler varsa açıklama kısmına eklediğim linke tıklayıp inceleyebilirler bilgilerini. Olay çıkarıyorsun gibi duyuyorum.
Sadece ufak çığlıklar atıyoruz.
Sesi de maşallah. Babasıyla anası gibi. <laughs>
Nasıl geliyor Hakan'a?
Buba. Şuna bak, ergen gibi. Buba. Karga de bakayım. En sevdiğim 5 anime. Hazırlıksız yakalandım. Bir numaram Slam Dunk. Yani en kalitelisi olduğu için değil ama en sevdiğim, beni çok gafil avlamıştı yani izlerken. Ben onu böyle Tsubasa gibi spor animesi olsun da izleyeyim diye açmıştım yani ve sonra gülmeye başlayınca bir dakika lan bu komikmiş galiba dedim. Ve hala da böyle en vurucu, en böyle sarsıcı animelerden bir tanesidir benim için. Hikayesi anlamında değil de beni şaşırtması anlamında çok gülmüştüm lan izlerken yani. O yüzden çok özel bir yeri vardır. Full Metal Alchemist Brotherhood'u kesin söylerim ama orijinali değil, Brotherhood olandan bahsediyorum. Attack on Titan'ı söylemesem olmaz yani, bayılırım, bence şahane. Hani son 10 yılın izlediğim, belki de 20 yılın hayatımda izlediğim en iyi animelerden bir tanesi olabilir yani. Yani animelerin peak noktası diyebilirim onun için. Yenilerden söylersem Jujutsu Kaisen'i çok beğendim ki normalde hani böyle Naruto, One Piece tadındaki animeler artık biraz uzak durmaya başlamıştım. İşte karakter güçleniyor animeleri var ya, onları falan artık sıkmaya başladı beni. Mesela My Hero Academy'yi seyrettim yani sıkıldım direkt. Ama Jujutsu Kaisen biraz da artı 18 olması sebebiyle, hikayesinde çok iyi akması sebebiyle falan çok çok sardı yani ki animasyonları falan da şahane. Şimdi de Solo Leveling'e başladım, o da hoşuma gitti. Bak birkaç bölüm seyrettim yani keyifli. İkinci oyuna başlamak için gerekli eksikleri gördünüz mü? Eksiklerin farkına vardığınızı düşünüyor musunuz? Anomaly Agent'le alakalı bir soru gelmiş. Evet düşünüyoruz. Yani zaten yaparken de hani yaptıktan sonra da biliyorduk nerelerimizin zayıf olduğunu ama düzeltecek zaman kalmamıştı çoğu yeri. Yani Zaten 10 üzerinden 10'luk bir şey yapmaya çalışamayacağımız için, çünkü kısıtlı ekibiz, kısıtlı şeyiz. Hani vizyonumuz da o kadar geniş değil. Dedik yani bu haliyle insanların karşısına sunalım. Bence ortalama üstü bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Yani iyi bir iş yaptığımızı düşünüyorum ben. Hani müthiş bir iş olmasa bile iyi bir iş yaptık. Biz zaten kendi bildiğimiz eksikleri not etmiştik. Şimdi insanlardan da aldığımız geri dönüşlere göre nasıl bir yol planı çizmemiz gerektiğini, hani nelere dikkat etmemiz gerektiğini daha iyi analiz ettik tabii. Senin değerlendirmene göre kanaldaki en iyi video hangisi? En çok uğraştığın, araştırma yaptığın video hangisi? En iyi video hangisi olabilir lan? En iyi video çok zor soru ya. Hani en çok üzerine uğraştığımız şey 1 milyon özel videosu çekmiştik. Prodüksiyon olarak çok zorlamıştı. Ya benim normalde çekmediğim tarzda video olduğu için zorlamıştı yani. Hani o olabilir. Ama en iyi video son zamanlarda mesela Japonya videosunu çok sevmiştim yani ki onunla alakalı da bir soru almıştım. Hani bu tarz videolar gelecek mi diye, onu da söyleyeyim. Evet, öyle planım var. Böyle her ay bir tane yapıyorum falan gibi bir şey düşüncem yok ama yıl içerisinde 2-3 tane atmak istiyorum böyle. Hani oyun turizmi yapmak istiyorum aslında. Yani bir ülkeye gidip oradaki oyun kültürüne dair şeylere bakmak, gezmek, araştırmak ve size aktarmak istiyorum. Bu Japonya videosu bayağı tat vermişti bana yaparken yani. İzlemesi de çok keyifli gelmişti. Ama mesela çok uğraştırmıştı yapması. Hani sadece editin kalitesinden bahsetmiyorum. Tabii telefonla çekilmiş bir şey diyorsun ama sahne seçmek, hangi şeyden bahsedeceğini bulmak, ayarlamak falan filan bayağı yorucu olmuştu yani. İzlenilen şey 25 dakika hesabı, benim orada çektiğim 10 saatlik görüntü vardır belki. Oha, çok güzel yorum lan. Belli ki çok zeki birisin. Teşekkürler. Pardon. <laughs> Mikrofona vurdum. Zekaya bak. <laughs> 10 yıldır aynı yerde duran mikrofona tekrar vurdum yani. Belli ki çok zeki birisin. Bundan sonra sadece böyle yorumlar alıyorum. Eğitim hayatın nasıl geçti? Neden daha iyi geçmedi? Bir dakika lan, soru nereden nereye kaydı? Eğitim hayatın nasıl geçti dedin, sonra neden daha iyi geçmedi dedin. Ne ara öğrendin benim eğitim hayatım nasıl geçtiğini? Ne kadar kitap okuyorsun? Şu an hangi kitap okuyorsun? En son hangi kitabı okudun? Kalp. Çok zeki bir insan değilim arkadaşlar. Hatta çok yavaş çalışan bir aklım var, onu söyleyebilirim. Sadece aklımı nerelerde daha iyi kullanabilirim biraz çözdüm. Hani yaş geçtikçe aklın neye basmaya başlıyor onu anlamaya başlıyorsun. O yüzden daha zekiymiş gibi bir görüntü verebiliyorsun. Ama değilim. Merak etmeyin. Böyle bir zekam yok. Eğitim hayatım standart geçti. 2 yıllık bir okul mezunuyum. Neden daha iyi geçmedi? Çünkü az çalıştım. Az çalışırsan az geçer yani. Çok çalışırsan çok geçer. Ne kadar kitap okuyorsun? Valla tatilde ve gezmede olmadığım süre boyunca istediğim sıklıkta kitap okuyamıyorum. Çünkü devamlı bir şeye bakmak zorunda hissediyorum. Ama ne zaman işte böyle yurt dışına gitsem veya bir tatile gitsem veya bir şeye gitsem veya bir iş gezisine gitsem o zaman kitap okuma sayım çok çok artıyor yani. İşte en son Amerika'ya gittiğimde mesela yanıma 3-4 tane böyle kalın kalın mangalar almıştım. Bu aralar mangalara çok sardım. Junji Ito mangalarını böyle deli gibi biriktirip onları okuyorum. Yani şu an manga okuma dönemindeyim. Hatta en son okuduğumun da görüntüsünü koyarım buraya yani. Şu an adı ezberimde değil. En son okuduğumda bu Dissolving Classroom, Junji Ito'nun daha böyle hani erken safhalarda yazdığı, çizdiği şeylerden bir tanesi olması gerekiyor. Bu adamın korku tarzında bir uğursuzluk, böyle bir gariplik var. Hikayelerindeki karakterleri de böyle bir garip, bir enteresan. Acayip sevdim tarzını yani. O yüzden çok çok fazla şeyini okumaya çalıştım. Bir 8-10 kitabını okudum diye tahmin ediyorum. Bannerlord gibi hikaye tarzı video gelir mi? Bak mesela bir soru vardı ya, yaptığın en iyi videolar neydi veya en üzerine emek harcadığı videolardı. Bannerlord'u da video kategorisine katabilirim. Çünkü hem çok eğlenceli işler çıkmıştı hem de gerçekten editleri çok yani ağlatıyordu beni. Bu tarz bir video serisi gelir mi? Şu an FIFA'yı yapıyorum ama FIFA bittikten sonra eğer o tarz oynamaktan keyif alacağım bir oyun olursa olabilir. Bu tarz işler çünkü biraz oyunla alakalı. Yani bir oyun geliyor. Aa diyorum bak buna güzel olurmuş. Ondan sonra yapıyorum. Yani Bannerlord'da da böyle bir seri yapma planım yoktu. Organik oldu yani. Oynamaktan keyif alıyordum. Kendi içimde de bir senaryo uydurmuştum yani. Dedim ki ulan bu uydurduğum senaryo güzel geliyor. Ben bunu bir Video serisi haline getireyim. Ortaya Bannerlord serisi çıktı. Intro ve outro neden artık videolarda yok? Kalitenin bir numara adresinde olduğum videolarda görmek istiyorum diye. Ne bileyim lan, bu kadar çok soran var ki intro outro'yu görmek isteyen. Outro telif yediği için gözükmüyor gerçi de. Outro'nun müziğinde çünkü telif varmış yani. Sonradan telif hakkı değiştiği için herhalde birileri telif atmaya başladı. O yüzden outro'yu asla kullanmıyorum. Intro'yu da kullanmıyorum artık ya. O dönem güzeldi. Geyikti de hani bunu böyle 10 yıl boyunca devam ettirmeye gerek var mı? Çok emin değilim. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Hem YouTuber hem bir oyun yapımcısı olup bir ebeveyn olmak nasıl bir duygu? Bu ne alakası var lan YouTuber'lıkla, oyun yapımcılığıyla <laughs> ebeveynliğini anlamadım. <laughs> Ya da ne alakası olduğunu anlamadım yani. Güzel bir duygu. Emrah Safa Gürkan'ın <laughs> vardı ya öyle bir şey yani. Evet, güzel bir duygu. PFU Games'ten yeni bir marka gelecek mi yoksa Anomaly için 2 mi olacak? Bununla alakalı konuşmak için erken ama yeni bir oyun üzerine çalışıyoruz. Hani mekaniksel olarak, prototip olarak bir şeyler deniyoruz şu anda. Bunun ne olacağını, neye varacağını da hep beraber görürüz. Daha çok var yani zamanı. Vlog tarzı videoların hep inanılmaz keyifli oluyor ama çok nadir görüyoruz. Teşekkürler, keyif almana sevindim. Riske girmemek için vazgeçiyor yoksa çok uğraştırıcı olduğu için mi? İkisi de değil aslında cevabı. Bir şey yapmadığım için yani özel hayatımı anlatmayayım size bir günlük rutinimi. Şimdi böyle bir günlük rutin olan bir insanın vlog çekmesinden ne olacak ki? Yani gene burada oturuyorum. Aslında vlogum benim bu. <laughs> Hani şu anda vlog çekiyorum aslında yani. Çünkü burada oturuyorum yani. Bugün ne yaptım? Oturdum burada. Mailler, <laughs> işte kurgular falan bu. En çok vlog çekebileceğim zamanlar başka ülke gezileri sırasında oluyor ama onun da çoğunda bir şey yapmıyorum abi. Kayda değer bir şey yapmıyorum yani. Japonya'ya bir istisna tuttum çünkü Japonya'da gerçekten de video çekmek için bir şey yapmaya gittim. Hani orada bir sürü şey deneyimleyip bunları videosunu aktarmak istedim. O kafayla gittim. Ama gittiğim çoğu diğer ülkede işte 2-3 gün kalıyorum zaten hepsine, genelde bir etkinlik için gitmiş oluyorum. Ve videosunu anlatacak bir şey çıkmıyor içeride yani. Yani sıkıcı bir video izlemektense hiç izlemeyin daha iyi bence. Az olsun ama keyifli olsun kafasındayım ben. Soru değil ama yıllardır bir konuda teşekkür etmek istiyorum. Denk getiremiyorum. 2018-19 zamanında üniversitedeyken pazarlama dersine çok çok az katılım sağlamıştım. Vize zamanı girmem gereken 24 saatin maksimum 6 saatine katılmıştım ve ders falan da çalışmazdım. O dönem yüklediğim birkaç belgesel videosunu izleyip sınava girmiştim ve 70 puan almıştım. Ne alaka lan? Hakikaten hiç anlamadım. Nasıl oldu bu iş? Finalde de aynı tarifi uygulayıp dersten katılım sağlayan arkadaşlarım bazısı kalırken ben geçmiştim ki o videolardaki konuları alıp Rockstar'ın insanları çok çalıştırması ama insanların CV'sine Rockstar olmasını istemesi gibi diğer derslerdeki hocalarıma soru olarak iletiyordum. Ve bazen ders boyunca o konu hakkında tartışıyorduk. Çok fazla işime geldi o videolar. Şu an mezun bir işsizim ama olsun, o yüzden teşekkürler abi. Rica ederim. Ama bunun nasıl bağlantısını kurmuşsan bunun yeteneği sana aittir dostum. Ya burada benim katkım %5 falan olabilir en fazla yani. Çünkü oradan alıp oradan edindiğin tecrübeyle, oradan edindiğin bilgiyle onu dersinde pratik hayatta bir uygulamaya sokabildiysen o senin nevi şahsına münhasır yeteneğinle alakalı. Enis Bey, Şebnem Enis kanalına video gelir mi? Şahsen oradaki videolarınızı izlerken eğleniyordum, seviliyorsun. Biz de izlerken eğleniyorduk. Yapması da keyifli geliyordu ama tabii iş hayatı, tempo, öncelikler vesaire falan filan derken şimdilik dedik yapmayalım. Çünkü bu bizi ekstra yoracak. Yaparken bir noktada mutsuz olmaya başlayacağız. Çünkü bir şey zoraki yaptıktan sonra hem izleyen için hem yapan için tadı kalmıyor. Şu anki işte hem koşturmacı hem Şebnem'in işi gücü hem benim işim gücüm hem işte Eren'le geçirdiğimiz vakitler falan filan, oraya da bir video çekmek bizi yıpratacak da ekstradan. O yüzden şu anda durdurduk. 4 sene önceki haline göre oyunlara, YouTube'a ve üne bakış açındaki farklılıkları özetleyebilir misin? Neden 4 sene öncesi demiş tam bilmiyorum. Tam 4 sene öncesine göre söyleyemem ama genel olarak geçmişe göre nasıl baktım söyleyebilirim. Oyunları daha iyi analiz edebildiğimi düşünüyorum. Ya bahsettiğim şey bu oyun iyidir kötüdür yanılgısından bahsetmiyorum. Yani bir oyunla tanıştığım zaman abi bir saat içerisinde onun mekaniklerinden neye varmak istediğini, neyi nasıl planladığını artık daha iyi anlayabiliyorum. Daha rahat anlayabiliyorum. Ve yapımcının bir şeyi seçerken neden onu seçtiğini de bir tık daha anlamaya başlayabiliyorum. Ve bu da beni şuna getiriyor yani. Ben bu oyundan keyif almasam bile şunlar keyif alabilir daha rahat analiz edebilmeye başladım mesela.
YouTube'a karşı bakış açımda bir değişiklik olmadı ya. Gittikçe daha ana akım bir yer haline geldiği ortada. Yani televizyondan çıkan insanların pek çoğu YouTube kanallarını açıyor, kendi formatlarını getiriyor ve bu formatlarını devamlı olarak burada uygulayabiliyor. Yani şu an televizyondan daha değerli bir kıvamda YouTube ve bunu özgürce, rahatça kendi istediği kıvamda, yani ne kadar olabilirse artık bu yapabiliyor ya. Bu açıdan YouTube gün geçtikçe daha değerli hale geldi. Üne bakış açısı derken üne bakış açısı demek şey mi demek yani? Yani ünlü olmakla alakalı bakış açısı mı demek yani? Çok ünlüymüş gibi hissetmiyorum arkadaşlar. Yani öyle bir şeyim yok. Ulan bugün de ne kadar ünlüyüm <laughs> kardeşim gibi bir şeyim yok ama üne bakış açımda şöyle bir farklılık var. Ünlülük kavramı eskisi gibi bir kavram değil. Eskiden bir insan ünlüyse ünlüdür yani. Hani anladım yani. Hani ünlüsün işte kardeşim sen. Şimdi alan ünlüleri var. Yani oyun ünlüsü var, makyaj ünlüsü var, TikTok ünlüsü var, YouTube ünlüsü var. Yani çok mikro ünlü var. Ben de o mikro ünlülerden bir tanesiyim. Hani bir sürü böyle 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 belki artık Türkiye'de yaşayan insanın 1 milyon tanesi falan şu an bir şeyin ünlüsü olabilir. Yani ün kelimesinin tanımı biraz değişti aslında yani. Eğer ünden kasıt oysa, eğer onu sormadıysan ben şu an çok salakça bir şey cevaplamış olabilirim, bilmiyorum. En sevdiğin Uncharted oyunu PSP dahil. Uncharted 2. Bence serinin en iyi oyunu. Yani teknik olarak Uncharted 4 tabii ki yani en görkemli duran ama hani oyunun akışı, gidişatı falan filan benim için hep Uncharted 2 en tepe oyundur. Kaldı ki Uncharted 1'e göre çok büyük bir seviye atlaması yapmıştır. Yani serinin tonunu belirlemiştir. Bana bak, remake olabilecek oyun Uncharted. Kesin remake'ini yaparlar yani. En remake'e müsait oyun. Sıra tabanlı oyunlara girişini önerebileceğin kompleks olmayan bir oyun var mı? Türe alışmak istiyorum diye bir soru gelmiş. Direkt Banner Saga önerebilirim abi. Bir üçleme kendisi. Kompleks bir sistemi yok. Çok rahat girebilirsin. Hikayesi de güzel. Benim oynadığım en keyifli sıra tabanlı oyunlardan bir tanesi. Alışması da kolay. Oyunlardan hiç sıkılmıyor musun? Sıkılmıyorum. Bu soruyu bak 20. kez soruyorsunuz artık yeter. Sıkılmıyorum ulan. Bu denli oyun odaklı bir hayatta sıkılmadan disiplinli bir şekilde devam etmeyi nasıl başarıyorsun? Sıkıldığında kendini tekrardan odaklamayı nasıl başarıyorsun? Sanki böyle bir askeri birimin komandosu gibi odaklanmak, disiplin falan <laughs> filan gibi böyle zor değil o kadar sanki. Zor mu bilmiyorum. Ben hep bu hayatın içinde olduğum için anlayamıyorum. Dışarıdan bakınca zor mu oluyor böyle bir belli bir oralıkta disiplinle içerik üretmek veya belli bir disiplinle bir şey yapmak falan. Bu bana çok standart geliyor yani. Hani herkes nasıl sabah kalkıp işe gitmesi gerekiyorsa abi. Benim de işim bu. Sabah kalkıp bunu yapıyorum işte yani. Ki yaptığım işten de keyif aldığım için çok şanslı bir azınlıkta olduğumu düşünüyorum. Türkiye'de çünkü yaptığın işten keyif almak herkese nasip olan bir şey değil. Biraz da yaşla alakalı. Daha genç yaşta belki, yo genç yaşta da böyleydim aslında. O zaman da çok fazla çalışıyordum yani. Yani sevdiğim işi yapabileceğimi hissettiğim anda çalışma şevkim 3 katına çıkmıştı aslında. Bence önemli olan şey dengeyi bulmak. Benim zorlandığım konu o. Yani ben biraz fazla içine giriyorum işin. Sıkılmıyorum bundan. Bunun dengesini mental olarak ayarlayabiliyorum kendi içimde. Ama bir noktada acaba patlar mı mentalim diye düşünüyorum. Yani 10 yıl sonra böyle bir anda zınk diye çöküp 60 yaşında gibi yürümeye başlar mıyım bilmiyorum. Şu an çünkü hem hayali hayatımda hem iş hayatımda hem de birkaç iş hayatımda hatta yani dengeli gittiğimi düşünüyorum ama belki de 10 yıl sonra psikolojik olarak çok yıpranacağım. Bilmiyorum yani. Sıkıldığında kendini tekrardan odaklamayı nasıl başarıyorsun ve son olarak bu disiplini sağlamaya çalışan ancak tam oturtamamış için bir önerim var mı demiş. Çok teşekkür ederim cevapladığın için. Sıkılıp sıkılmak, ya sıkılsam da oturup başlıyorum abi. Bazı videoların mesela kurgusuna başlamak çok zor oluyor. Özellikle kariyer videolarının ilk baş kurgusu çok sıkıntı geliyor bana. Çünkü bir sürü görüntü var, onları ayıklıyorsun, onlar da bilmem ne yapıyorsun, çarpış falan filan. Böyle hani elim geri gidiyor resmen yani ama yapmak zorundayım.
<laughs> Çünkü hani bu bir video yani bu iş yapılacak yani kurgusu bazı şeylerin sıkıcı olabilir. Bitirince keyif alacağımı biliyorum. Çünkü bittikten sonra izlemesi keyifli gerçekten de. Oh be diyorum, elime sağlık, ne güzel. O duyguyu yakalamak için de o işe başlamam lazım. O da bana bir motivasyon veriyor yani. Ya bunun için net bir öneri yapmak yok. Yani şunu yapacaksın. Sabah 2 yumurta yiyeceksin, işte beyazlarını atacaksın, sarısını yiyeceksin. Öyle bir tavsiyesi biraz yok bunun yani. Ya bir hedefin olması lazım. Sanırsam hedef insanın disiplini tutmaktaki en büyük motivasyon gibi geliyor bana. Ama kendinize çok yüklenmeyin oğlum. Özellikle yaşınız gençse hani 20'li yaşlarınızdaysanız daha yani hani 25'in gerisindeyseniz falan diyeyim en azından yani. Ya ben niye bu kadar disiplinli değilim, ben niye bu kadar işte tuttuğumu koparamıyorum vesaire falan gibi çok böyle hani kendinizi böyle kaybetmeye veya paralamaya çok gerek yok yani. Biraz akışta bulmaya başlıyorsunuz neyden keyif aldığınızı. Ben mesela dünyanın en kaypak insanıydım gençken yani. Çalışmak istemezdim, bir şey yapmak istemezdim. Bir iş işte varsa eğer onu böyle en çaktırmadan nasıl halledebilirim ona bakmaya çalışırdım falan filan. Böyle işin ucundan yanından kaytarmaya çalışırdım falan. Hani böyle gerçekten bir işe asılacağımı da hayatım boyunca hiç düşünmemiştim yani 20'li yaşlarımdan bahsediyorum. Fakat sonra bu işlere girmeye başlayınca ama ben bunu yapabilirim ve bunu yapmaktan keyif alabilirim deyince bana bir çalışma skill'i açıldı ve ondan sonra mesela hakikaten dört elle hiç bırakmadım. Yani bir hafta bile böyle bırakıp askere gittiğimde bile mesela 28 işte bedelli askerlik yaptığım dönemde 21 gün yoktum diye hatırlıyorum. Yani orada bile o videolar hazırdı mesela. Orada çoğu insan askere gittim falan bilmiyordu yani. O kadar bir şey yapmıştım kafamda yani bu iş böyle olmalı, boş bırakılmamalı, şöyle olmalı vesaire vesaire diye. Ama bunların hepsi böyle bir anda doğuştan gelmedi. Bunların hepsi yol içerisinde. Ben bir şeyleri yaptıkça anladım neyden keyif aldım, ne yapabileceğimi. Ondan sonra oluşan şeyler oldu. O yüzden siz de yol üzerinde bulursunuz, bulacaksınızdır. Kendinize ait bir şeyler çıkaracaksınızdır. Çünkü belli ki bu soruyu soruyorsan bu mantalite var sende. Yani bunun farkındasın. Bir sorunun farkında olmak da çözüme gitmenin bence bir numaralı adımı. O yüzden don't panic, be happy, be be. Bu arada çok fazla insan hani soru kısmına böyle bana olan sevgisini de dile getirmiş. Bunun için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun valla. Yani ne bileyim böyle insanlar tarafından sevildiğini görmek çok enteresan geliyor. Oyun çıktığı zaman da bunu hissetmiştim ve o zaman çok garip gelmişti. Yani bu kadar insanların seviyor olması beni falan böyle bir ekstra bir sorumluluk yüklüyor gibi hissediyorum yani kendime. Bilmiyorum, umarım keyif alacağınız içerikler yapmaya devam edebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.